Son 7 yılda doğum oranı en düşük ve nüfusu en fazla azalan 5. ülke Türkiye. 7 sene önce doğum oranları Türkiye'de 2.1 iken bugün 1.45 seviyelerine düşmüştür. Onun için kadınlarımızın huzuru ve güvenli bir hayat içinde yaşıyor olmaları işte bu tehlikeyi de ortadan kaldıracaktır. Yani Türkiye'yi ve Türk milletini yaşatacak olan da Türk kadınıdır. Özellikle çalışan kadınlarımızın çocuk sahibi olma konusunda tereddüt yaşadıklarını görüyoruz. Peki bunun sebebi nedir? Karşımıza birinci olarak doğum izninin azlığı ve çalıştığı iş yerinde bir kreşin olmamasıdır. Biz isteyen hanım kardeşlerimizin doğumdan sonra 2 yıl izin yapabilmelerinin sağlanmasını ve mutlaka kadınlarımızın çalıştığı her kurumda kreşlerin yapılmasını, kreşler yapılamıyorsa başka bir kurumun kreşine bırakabilmeli ya da özel bir kreşe bıraktığında devlet tarafından onun parası ödenmelidir.